Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Sıraç. Bugün arkadaşlar iki tane link. Bu arkadaşlar yeni tat diyor. Bu muzlu ve bisküvili. Muzlu ve bisküvili arkadaşlar. Bu da çok güzel duruyor. Arkadaşlar herkesin de en sevdiğinden bu çilekli olan arkadaşlar. Ama artık en sevilen bu olacak gibi duruyor. Arkadaşlar tekleyeceğim. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben de varım. Abim bunların ikisini tekleyecek. Şunların ikisini yani.
Devam edelim. <laughs> Arkadaşlar.
Ben açtım videoyu arkadaşlar.
Güzel kokuyor. Bir tadımlayın. Tamamdır.
Ben de içeyim mi?
3. Biraz tat.
<laughs> As.
3.
Bunu ben bir kere içmiştim arkadaşlar.
Evet. Geç oraya Masal.
Tamam.
3. 2. Masal. Arkadaşlar bir dakika. 3. 2. 1. 3. 2. <laughs> Masal sen gül, seni döveceğim. 3. 2. 1. Bismillah. Olmadı. Bir daha deneyeceğim.
Ben burada oturayım.
Aa. Olmadı. Bu olmadı ama bu olacak. Arkadaşlar bu çünkü çok soğuk. Bu biraz sıcak. Ilık yani.
Ay. Ben cici bebeği sevmiyorum. Cici bebe diyorum. Sarıyı sevmiyorum. Pembeyi seviyorum arkadaşlar. Yani işte çilekliyi seviyorum.
Ağzım donduğu için içemedim bunu.
Onu bana verseydin.
Ama yine de bitirmiş bulunmaktayım. Dibinde kalmış, onu da içeyim.
Bir de seviyorum dedi, seviyorum dedi.
Çok cimriyim.
Vah vah vah. Arkadaşlar bir kendimi göstereyim mi?
Göster. Lan gel buraya.
İşte linkimiz.
Şöyle bir izin var arkadaşlar.
Oh yeah baby.
<laughs>
Durmadım.
Oha. Zaten yüzümü biliyorsunuz. YouTube kanalımda var.
Evet. Bu ne lan? Bu ne amına? Arka açayım. Şimdi git buradan.
Ben fotoğraf çekeyim.
İlk önce kokusuna bakacağım çünkü ilk defa tadacağım.
Evet, ben hiç içmedim. Bir kere içmiştim, tadını alamadım.
Aha!
<laughs> Isırdı. <laughs>
Çok güzel kokuyor.
Bakayım. Koklayayım.
Nasıl bisküvi?
Arkadaşlar çok güzel kokuyor. Cici bebe gibi.
Bir tadımdayım. Çekil. Bismillah. Benim Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın favorim buydu. Çöpe gitti. Bu oldu. Bu ne abi? Çok iyi lan. Bunu teklerim ben bu arada.
Bunu niye bana vermedin? Sen salak mısın abi ya?
Bismillah.
<laughs> Ağzından ne akıyor lan? Arkadaşlar duramadı. Arkadaşlar doyamadı.
Ah. Tekledim. Bunu ne dedim? Bunu tekleyeceğim dedim.
<laughs>
Ama
Okey. Bu daha iyi arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. O bok gibi nedense. <laughs> Bu çilekli ya, çok şey arkadaşlar.
bu arkadaşlar favori.
Ya şu çok çirkin ya. Bu daha iyi ondan. Ben bunu seviyorum. Bu bok gibi bir şey ya. Kokusu güzel. Bunun da güzel de. Bunun tadı çirkin.
Tadı daha iyi. Daha iyi. Tadı daha iyi.
Kokusu güzel de tadı çirkin bunun daha iyi.
Arkadaşlar bu videoda da yeni favorimi, benim favorimi <laughs> aldım.
<laughs>
Favori.
Arkadaşlar ben de favorimi çıkarayım.
Evet. Arkadaşlar.
<laughs> Deminden beri anlıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben bunları karıştıracağım. Favorimi şöyle hangisi olduğunu artık size söyledim.
İnşallah bu olur.
Karıştıracağım. Sağda mı solda mı olduğunu bilmeye çalışın.
Bunun sağda mı solda olduğunu mu bilir?
Aa!
<laughs> Hangisi arkadaşlar?
Hangisi arkadaşlar? Sağ mı? Ay, sağ mı?
Sol mu?
Sağ mı? Ben akılsızım.
Bu. Bu benim şişem. Ya kardeş bu şişem.
Şimdi ve arkadaşlar bunları tekledim.
Kanalımıza abone olmayı
Muz ve bisküvi aromalı. <laughs> Dedi ya. Muz ve bisküvi aromalı. Bu arada Zegena Yaz'a sözüm var. Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim srocan177 gibi bir kanalım var. Orada arkadaşlar Green Chili yedim. Arkadaşlar Green Chili yedim. Onu çekmemiş. Arkadaşlar bir masal.
Allah'ım.
Dünyanın en acı jelibonunu yedim dedim. Çekmiş hem de kopyayla.
Evet.
Arkadaşlar.
Vallahi arkadaşlar önce biz yaptık sonra onlar yaptı. Onlar bizden kopya çektiler.
Evet. Zaten kardeşinin de elinde şöyle kırmızı bir jelibon var.
Onlar kopyacı ya. Evet. Acı değildi ya.
Senin de elinde kırmızı var.
Acı değil diyor kardeşim.
Bir de diyor ki Alparslan kanalı, kendi kanalında yiyecek. Alparslan onu yedi mi? Ölür abi ölür. Tövbe estağfurullah. Ölür yani. Çocuk kalmaz.
Çok acı arkadaşlar.
Ve arkadaşlar
Bir kere ben yedim. Çok fena yandım oldu.
yine git lan sen nasıl yiyeceksin lan?
<laughs>
Arkadaşlar buna green chili'den bir kere ısıttım. Bunun ağzı 3 kutu ayran içti. Bir de bayağı bir yoğurt yedi.
Oğlum 5 kutu içtim ya.
Bir çek arkadaşlar.
5.
Yani.
Ya nasıl bir şeymiş.
Aşkına.
Şu an ağzımın tadında o valla. Ay video dursun ya.
Arkadaşlar dünya turu yapma videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma like atıp kanalıma, oğlum ben saçma şey, videoma like atıp videoma like atıp kanalıma abone olmayı lütfenlikle unutmayın.
Kuvvetli baş. B P K L P P P K K R L K K.
Bu eğer bir videoya 5 like gelirse futbol çekeceğim. 10 like gelirse kafa topu çekeceğim. 15 like gelirse Brawl Stars çekeceğim. 20 like gelirse bilardo çekeceğim. 25 like gelirse Squid Star çekeceğim.
<laughs>
30 like gelirse
Brawl PUBG, PUBG, PUBG.
3'te 3'de sokar çekeceğim.
PUBG.
50 like gelirse PUBG çekeceğim. Arkadaşlar ben PUBG'yi daha yeni yükledim. Ve oyun nasıl bir şey bilmiyorum ve iki parmak oynuyor.
Abi videoyu durdursan artık abi ya.
Ve tekledim yani. Ne amına koyayım, 9 dakika uzattım ben bunu. Hadi görüşürüz.
Ya bu benim ya.
Hoşçakalın.
Bu benim arkadaşlar.
85 abone olduk lan biz bu arada.
Abi bu senin, bu benim.
100 abone olduğumda da kutlama gelecek.
Bu benim olsun mu?
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu bardak benim olsun mu?
Günler geceleri görmedi yarın.
Ya yeter!
Yarın bu sevdayı görmedi kusa. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay. Bari 10 dakika olsun ya.